Türkiye'nin kararlı tutumu bölücü örgütü böldü sevgili seyirciler. Güvenilir kaynaklardan alınan bilgilere göre örgüt içinde ciddi bir iç çatışma yaşanmaya başladı. Teslim olan bazı örgüt üyelerinin güvenlik güçlerine örgütün lider kadroları arasında yönetimi paylaşma konusunda çatışma çıktığı söyleniyor.
Türkiye'nin bölücü teröre karşı sosyal, siyasal ve askeri alanda yürüttüğü mücadele örgüt üzerinde çok büyük bir baskı oluşturdu. Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava operasyonlarının örgütte moralman çöküntüye sebep olduğu ve militanlar arasında büyük bir panik havası oluştuğu öğrenildi. Hava operasyonlarından sonra çok sayıda teröristin örgütten kaçarak güvenlik güçlerine teslim olduğu da alınan bilgiler arasında. Bu arada terör örgütü militanlarından Murat Karayılan'ın yanından kaçarak güvenlik güçlerine teslim olan bazı teröristlerin güvenlik güçlerine PKK içinde yaşanan iç çatışmalarla ilgili çok önemli bilgiler verdiği ortaya çıktı. Adları açıklanmayan teröristlerin bölücü örgütün şu anda üçe bölünmüş durumda olduğunu anlattıkları Murat Karayılan ve Cemil Bayık'ın örgütü yönetme konusunda kıyasıya bir mücadele içine girdiklerini söylediği öğrenildi.
Sigara yerden alın.
Dağdaki teröristlerin bir kısmının Karayılan'ın yanında yer aldığı, buna karşılık bir kısım militanın da Cemil Bayık tarafına geçtiği kaydedildi. Bu arada örgüt içinde başıboş hareket eden üçüncü bir grubun daha oluştuğuna dikkat çekildi. Örgüt içinde derin bir yapılanmanın var olduğunu anlatan itirafçılar, örgüt yönetimi tarafından alınan kararların başka güçlerce yönlendirildiğini öne sürdüler. Terör örgütünün 2003 yılında sözde ateşkese devam edip etmeyeceği yönünde bir toplantı yaptığını, bu arada bölücü başına yakınlığıyla bilinen ve hukukçu kimliğine sahip bazı kişilerin ateşkes kararını engellediğini iddia ettiler. Güvenlik güçlerine örgüt hakkında çok önemli bilgiler veren itirafçı teröristlerin 2003'te yaşanan bu olayın bir benzerinin 2007'de örgütün silahlı kanadı HPG'nin sorumlusunun seçiminde de yaşandığını anlattıkları tespit edildi. Kanlı olaylara imza atan Bahoz Erdal Kod adlı Suriye uyruklu terörist Feyman Hüseyin'in bu tür derin bir operasyonla HPG'nin başında tutulduğu söylendi. Örgütte yaşanan kargaşa ve çatışmanın ardından başlayan kopmaların en büyük sebeplerinden biri olaraksa bazı militanların örgütün gerçek yüzünü görmeye başlaması olarak gösterildi. Özellikle Diyarbakır'daki patlamanın ardından örgüt içinde yıllardır faaliyet gösteren birçok teröristin dağdan inme kararı verdiği vurgulandı. Terör örgütünün Diyarbakır'da gerçekleştirdiği saldırının hiç bünye tarafından hazmedilemediğine dikkat çeken itirafçılar, patlamayla ilgili örgüt içinde farklı açıklamaların yapılmasına rağmen eylem kararının bizzat Murat Karayılan'la Bahoz Erdal tarafından verildiğini de bildirdiler.